Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Ufuk Kızılkaya. Bugünkü videomuzda yine gördüğünüz gibi Clio ile birlikteyiz. Babamla Clio'nun alt takımını yapacağız. Alt takımından lıkır lıkır bazı sesler geliyor. Baktık yaklaşık 2 yıl, 2,5 yıl, 50.000 kilometre kadar da bir yol olmuş. Bakalım sökelim. Zaten alt takımında bir şey yok. Bir salıncak, bir de rot başı var. Rot kolu var. Bu parçaların kontrolünü yapacağız. Eğer değişime gerek varsa değiştireceğiz. Yakında da muayenesi olduğu için muayenede sıkıntı çıkabilir. Muayeneyi hazırlık olarak düşünebiliriz. Alt takımdan ses geldiği zaman süreç şöyle işliyor normalde. Alt takımcıya gidiyorsunuz. Alt takım kontrol yapılmasını istiyorsunuz. O bir liste çıkarıyor. Şunları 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 değiştirin diye. Ama bizim arabamızın alt takımı zaten kompleks bir yapı olmadığı için, basit bir yapı olduğu için zaten söktüğümüz zaman da gösteririm şimdi ses yapabilecek, arıza olabilecek parçaları. Zaten belli olduğu için onları değiştirip sorunu çözeriz. <coughs> Umarım beğenirsiniz. İyi seyirler. Şimdi babam şasenin sağlam bir yerinden arabayı kaldıracak. Bu şekilde sehpalarımız var biliyorsunuz. Sehpayla destekleyecek. İki tarafı da sağ ve sol tarafın ikisini de sehpayı alacağız. Kirkoyu boşaltmamız gerekiyor. Çünkü iki tarafı da sökeceğiz. Şimdi arabayı kaldıralım. Sehpalarla sabitleyelim. Daha sonra iki lastiği söküp bir alt takım kontrolü yapalım. <coughs> Şimdi babam kaldırdı. Bakın, sağlam bir yerden sehpaya besledik ama teker yerden kesilmedi. Babam takoz yardımıyla arabayı daha yukarı kaldıracak. Ben de şunun bir deliğine pim takacağım. Araba daha yüksek, daha yukarı kalkmış olacak. Böylelikle teker yerden kesilmiş olacak. Araba yüksek olunca yerden ne yazık ki bir sehpanın boyu yetmiyor. Bazen bir kirko tek başına kaldıramıyor. Aracımızı iki taraftan sehpayı aldık. Kirkomuz boşta gördüğünüz gibi şasenin sağlam bir yerinden. Şimdi babam hemen alt takım kontrolüne başladı. İlk yapacağımız şey, bakın boşluğu görüyor musunuz? Bu demek oluyor ki ya rot başında ya rot kolunda bir boşluk var.
Her iki yönde de boşluk var.
Her iki yönde boşluk var, görüyorsunuz.
Söküp şimdi daha net gösteririz.
Şimdi 17 bijon sökme anahtarımızla
En küçüğünü alalım.
sizi her türlü söker.
En küçük şu.
En küçüklük 300'ü aldın ya.
Nasıl? 17 değil mi?
17 17.
Hangisinde? Ha, şunu.
17 ya.
Evet. Lastiğimizi de emniyet amaçlı yine arabanın altına koyduk, ne olur ne olmaz diye. Şu şekilde poryamızı görüyoruz. Bakın alt takımdaki sesler şu porya denen diskin ve kaliperin olduğu parçadan kaynaklı olur. Alt takımdan gelen ses buranın bağlantılarında olur. Buranın bağlantılarına bakıyoruz. Şurası rot kolu. Zaten aşırı bir boşluk var. Onun şurayla şuranın farkına bakın.
Şu gözüm şuradan geç.
Nasıl oynadığına bakın. Şu ikisi bir hareket etmesi lazım normalde. Yani rot kolunda acayip bir boşluk var. Rot başında pardon. Aynı zamanda bakın bir de salıncak var altta. Y şekilli parça. Tekeri bir de bağlayan orası var. Başka bir şey yok. Biz komple salıncakla rot başını değiştirmeyi düşünüyoruz. Zaten dediğim gibi tekeri buraya bağlayan başka bir parça yok yani.
Bak. Bu da gitmiş.
Tamam.
Görünüyor değil mi?
Gözüküyor evet.
Sökelim. Hiç uğraşmayalım, sökelim.
Komple salıncak mı değişiyor diyorsun?
Şeyi bir sökelim bakalım bir.
Tamam. Dediğim gibi şurada bir tane somun var. Bunu söküp rot başının öyle olduğunu gördük. Rot kolunun da bir kontrolünü yaparız. Dediğim gibi salıncağı da komple.
Şimdi şuna da bakalım, şuna da bakalım.
Salıncağa da bakalım.
Salacak iyi gibi ama. Bak zaten bozulsa zaten sağ bozar önce. Bak. Şunu bir bağlıyorduk, öfkene bağlayalım şunu ya.
Şimdi başka bir sorunla karşılaştık. Şurası aks körüğü. Bizim aks körüğümüz yırtılmış.
Şuradan daha kolay.
Görüyorsunuz. Körük yırtılmış, artık içindeki aks gözüküyor. O yüzden aks körüğünü de değiştirmemiz gerekiyor. Şimdi aksın göbeğindeki 30'luk lokmayla somunu sökeceğiz.
Pil bitti. Pil bitti, ötekini getir.
Pil bitmemiş olabilir. Sökmede kendi kendine kesiyordu ya. Bitmiş mi? Tamam.
Getir. Yani bunu yukarı şarja bağlar bir ara.
Kaliperi de sökecek miyiz?
Hayır. Kaliperi sökmeyeceğiz.
Somunu söküp alttaki bağlantıyı söküp öne doğru ayıracağız.
Ayıracağız ve çıkacak.
Aks buradan çıkmış olacak.
Hı.
Sonra aks körünü değiştireceğiz. Bijon sökme aparatı aletimizle somunu söktük gördüğünüz gibi. Aks frezeli olduğu için buradan aksa bastığımız zaman aks içeri gider. Şimdi yine 17 ile rot başının da somununu sökelim.
Döndü. Ver.
İçindeki vida çok boşluk yaptığı için döndü. Bir şekilde onu sıkıştırıp şimdi somunu sökmeye çalışacağız.
Levye nereye gitti?
Şimdi rot başını ayırdık somununu sökerek. Bunun bu kadar böyle rot başının bu kadar laçka olmaması lazım.
O gitmiş.
Gördüğünüz gibi rot kolun testini de şu şekilde yapıyoruz. Yukarı kaldır basanız hemen. Bakın kaldırdığınız yerde duruyor. Bakın. Bakın. Bu demek ki sıkı anlamına geliyor. Bunda boşluk varsa da çok az anlamına geliyor. Bizim rot kolumuz güzel. Sadece rot başını değiştireceğiz. Bakın burası vidalı. Şu parçayı söküp götürüyorsunuz. Yenisini alıp yerine takıyorsunuz. Bu işlem bu kadar.
Tamam, şu 18-19 getir onu. Şuradan sökelim de sökemeyiz.
Tamam.
Getir lan takımdan 18-19.
Şimdi rot başının şurada bir tane kontra somun var 20. Kontra somunu gevşettik.
Çok az gevşettik ayar bozulmasın diye.
Ayar çok fazla bozulmasın diye. Şimdi bakın rot başını çevirerek söküyoruz.
Şimdi bunu
Değişecek ilk parça bu. Salıncağın da kontrolünü yaptık. Salıncağın bu şaseye bağlanan iki kısmında sıkıntı yok da poryaya bağlanan alttaki kısmında sıkıntı var. Onu sökeceğiz. Komple salıncak değişmeyecek. Bu aks körüğü ve alttaki rotil değişecek. Sağ ön tarafla alakalı değişecekler bu kadar.
bu bak, bu iyi bu. Onu hiç oynamıyoruz.
Rot kolu burada. Rot başı da burada dediğim gibi.
Değişecek bu.
Şimdi denge koluyla salıncağın birleştiği yerde şöyle bir lastik var. Bu bozulduğu zaman, koptuğu zaman bu da ses yapar. Bizim bu sağlam. Bunun çıktığı yerde şurası, bakın bu şu denge kolu öbür tarafa gidiyor. Salıncağın bu parçada böyle iki parçanın arasında duruyor. Salıncağın da aynı zamanda poryanın, porya diyorum, rot başının bir cıvatasını da sökmüş olduk bu sayede. Şimdi de roteli sökelim.
Tamam, şimdi roteli sökeceğiz. 16-17 oğlum iki tane.
Bakın şurada bir vida var. Somun ile birlikte bunu söküyorsunuz. Bu aşağı geliyor böyle. Şu parçayı da öbür köşesinde bir tane daha vida var. Onu söktüğünüz zaman şöyle alttan gözüküyor. Bu şekilde basit bir şekilde sökülüyor. Evet.
Söktü. Bunu hafiften öyle tıkılacağız şöyle.
Şimdi bunu söktüğümüz zaman salıncak aşağı doğru ayrılabilir. Şimdi rotilin alttaki vidasını söktük. Bu parça eksantrik bir parça. Vida oluğu var. Vidayı söktüğünüz zaman bu böyle aşağı doğru gelebilir. O vidayı da söktük. Şuran burası boşta. Dediğim gibi şu üçgen, şu rotili ve rotilin tutan vidalarını söktüğümüz zaman rotili söküp götürebiliriz.
Diski kriko yardımıyla kaldırdık. Altına bijon sökme aparatımızı koyduk. Şimdi 17 somunlarımızı söküyoruz.
Sıkıyor mu?
Rot başının sacını ayırdık gördüğünüz gibi. Aksın kafasını da çıkardık.
Şunu şöyle alalım.
Gördüğünüz gibi aksımız ve aks körüğümüz gözüktü.
Bu bize başımıza bela olacak. Yukarıdan alıverelim bunu.
Poryadan rotili de ayırdık. Ya bu aşırı boşluk yapmış.
Şunu aç, alalım lastiğin daha iyi gözüküyor. Dur.
Bu da şöyle bir parça bakın.
Ama çok boşluk yapmış.
Şöyle bir parça. Değişecek parçalar bunlar. Cıvataların somunlarında değişmesi iyi olur.
Komple akisi alabilsek daha güzel olur Ufuk ama.
Kelepçesini bu şekilde koparma yöntemiyle çıkardık.
Bu da alüminyummuş ya.
Bir kelepçe de arkada var şimdi.
Şurayı bir görelim. Görüyor musun? Hiçbir şey yok aslında ya. Hı?
Güzel. Aksın kafasını da söktük. Şu şekilde gördüğünüz gibi frezeli. Bunu vura vura.
Şurada bak tespit sekmanı var bir tane. Şunu söktük. Şöyle şunu da şuraya koyduk.
Evet. Direkt buraya vurmadık. Çekiç üstüne çekiç koyduk. Çekice vurarak bunu böyle vura vura çektirdik. Frezelerinde falan herhangi bir boşluk, bir sıkıntı yok. Aksın kafası da bu şekilde.
Herhangi bir boşluk da yok.
Şimdi şu körüğün
Bir kör çıkar şimdi yere.
kelepçesi kaldı. Zaten parçalandığı için bakın. Şuraya koyar istiyorsan. Dediğim gibi şurada biraz az bir şey parçası kaldı körüğün. Onu da söktükten sonra
Onu da alacağız. Alacağız, onu da alacağız. Dipte bir şey yok. Dip körük sağlam.
tamam.
Şu bak şu. Tutan bu. Şu yay.
Anladım. Girerken iyi rahat girer inşallah.
Bunda nasıl edeceğiz biliyor musun? Bunu cırtla şey yapıyoruz. Sıktırıyoruz şöyle. Çakıyoruz, şak diye geçiyor. Tamamdır.
Şimdi dediğim gibi körüğün şu parçası var. Onu da söktükten sonra bu tarafla komple işimiz bitiyor. Öbür tarafa geçeceğiz.
Bakın hiç bak şeyde hiçbir şey boşluk moşluk yok.
Evet, salıncak güzel ya.
Sancak değil, boşluk yok. Şunu da sökelim Ufuk.
Aks körüğünün içteki kelepçesini de patlattık. Onu da alıyoruz şu an. Dediğim gibi arabanın sağ tarafıyla alakalı bütün işlemler şu an tamam. Bakalım nasıl çıkacak orası.
Bunu patlatmak istemiyorum. Çünkü şey numune olacak bu.
Tabii.
Şu.
Evet, gördüğünüz gibi şurada bir oluk varmış. Bakın oraya oturuyor.
Oradaki çapımız da bu.
Bunun içinde de bakın böyle erkek kanal var. Burada dişi kanal var. O oraya oturuyor.
Şu sekman anlaşıldı herhalde.
Evet, sekman gözüküyor orada.
Tamam. Bu tarafta mı?
Yani aslında şu sekman olmasa teker fırlayıp gider mi?
Gitmez. Tekerlek oraya bilye tutuyor, oraya tutuyor. Sadece aksin şöyle ileri gitmesinin önüne, ileri geri gitmesini oluyor.
Evet.
Hareket şu esnemelerdeki oluşan harekette içeride bakın şu şöyle gider gelir bak. Onu orada.
Evet, frez olduğu için.
Bu taraf sabit, içeriden kayma hareketini yapar.
Evet.
Burada sıkıntı yok, tamam.
Sağ taraf bitti.
Bitti. Yani alacak malzememiz de belli.
Şunu da evet, şunu da şuraya bir yere koyuver istiyorsan dursun.
Yok, götüreceğiz bunu.
Tamam.
Bunu götüreceğiz çünkü yanlış parça alıp gelmeyelim. Şu lastiği neredeydi? Şuradan çıkan lastik. Ucunda.
Şimdi aracın sol tarafına geçtik. Nasıl rot başı?
Bu taraf düzgün ama bir söküp bakmakta fayda var.
Bu taraf biraz daha iyi gibi dedi babam. Rot başını bir söküp rot başına bakalım. Rot koluna bakalım. Salıncağın köklerini kontrol ederiz.
Ya değiştirdik en az 2 sene bir daha gitsin yani.
Tabi.
Bu kadar söktükten sonra. Evet, bu rotor fena değil. Ben bu kadar söktükten sonra değiştiririm.
Bence de yani sokarım değiştirmişsin. Şu aletten kesinlikle alın eğer uğraşıyorsanız.
Boşluk yok ama biraz gevşek. Ne yapalım? Var. Burada da var.
Rot başında var.
Var.
Ya rot kolunu daha yeni değiştirmedik mi ya?
Öbür tarafı değiştirdik.
Öbür tarafını değiştirdik.
Bunu da değiştirelim ya.
Değiştirelim, rot kolunu değiştirelim hadi. Rot kolunu mu diyor?
Rot başı.
Başı değiştirelim. Rot kolu nasıl?
Dur şunu şey yapınca daha iyi anlayacağız onu. Bir dakika.
Tamam. Yine rot başının kontra somununu şu an söküyor. Gevşetiyor yani.
Şöyle durursa sıkıntı yok. Durmazsa değiştirelim.
Tamam. Üstünde left right diye üstünde yazıyor, parçalar birbirinden farklı. Ona dikkat edin. Left sol biliyorsunuz. İyi ya, fena değil.
Gerek yok. Bu da iyi. Gerek yok.
Fena değil. Bir sıfır parça değil ama ölü de parça değil yani.
Ona da gerek yok. Ona da gerek yok. Şimdi şey alalım. Ha şuna da bakalım. Bu da fena değil lan Ufuk. Bunu da değiştirmeye gerek yok. Hiç sökmeyelim bunu oğlum bak. Şeyler.
Sol tarafta söktük. Sol tarafta da değişecek. Sadece bu var. Rot başı yani. Aşırı durumu kötü değilmiş.
Rot başı ver rotu.
Evet, rot başı ve rotil.
Ver rotu.
Rot başı nerede?
Şurada.
Çok kötü değil bu ama sökmüşken bununla bir daha uğraşmam ben. Rota gelecek, bilmem neye gelecek.
Yani sol tarafın ayarı daha iyi çıktı. Ama sağ tarafta daha çok parça çıktı. Bu arada şunu da değiştirmeyeceğiz. Denge çubuğunun lastiği. Bunun da durumu güzel. Burada da sadece şunlar değişecek. Şimdi parçalarımızı topladık. Alınacak malzemelerimiz de belli. Sanayiye gidiyoruz. Yeni parçalarımızı alıyoruz, geliyoruz. Daha sonra montajı yapıyoruz. Bakalım, iyi seyirler. Evet, parçalarımızı aldık geldik. Şurası 2 rotil, 2 rot başı, bir tane aks körüğü 11 Ekim 2025'te 1300 TL tuttu. Fiyat bilgisi de vereyim. Şimdi sol tarafın rot başını, rotilini taktık. Sol taraf bitti. Sağ tarafa başlıyoruz. Şimdi sökerken aks kafasını şuraya bir metal koyup, çekiç gibi bir şey koyup sonra buraya vura vura aks kafasını söktük.
Vura vura.
Direkt burayı doğrudan vurmadık yani. Takarken de şurada bir tane gördüğünüz gibi sekman var. Bu sekmana cırt yardımıyla sıkacağız. Ondan sonra aks kafasını takacağız.
Şimdi kötü yağı temizleyeceğiz.
Güzelce zaten aks körüğün içinden yeni gres çıkıyor. Şöyle. İçindeki gresi olabildiğince temizleyeceğiz şimdi. Poşetini yırttım. Kırmızı bir gres var. Bu şekilde gresi böyle güzelce içine dolduracağız. Şimdi
İçinde yağ döktük. Fazla da yağ koyulmaz buna. Bu kadar olur bu.
körüğü aksa takıyoruz.
Zaten orada bak yeri var.
Evet.
Oturdu. Yerine oturdu.
Yeri ileride daha.
Geçiyor mu?
Tabii baksana ileride.
Tamam geçiririz.
Söylediğim gibi kelepçenin olduğu yere cırtı taktım. Şimdi aksın kafasını takacağız.
Şu şeyini kes.
Yine bu şekilde ben çekice vurarak aks kafasını yerine güzelce oturttuk.
Şimdi kontrol edeceğiz.
Şimdi o cırtı da oradan alacağız. Bakın zaten gözüküyor. Zaten boşa çıkmış iyi.
Buraya çık. Kes onu oradan.
Şimdi onu oradan alacağız.
Dur hemen şöyle ittirelim biraz.
Gördüğünüz gibi aks kafasını taktık. Şimdi kelepçelerini takıp sıkacağız.
Evet, ön arka kelepçenin de sıkılma ve takılma işlemleri bitti. Burada tırnak var. Tırnağa denk getiriyorsunuz. Sonra buradan sıkıyorsunuz yan keski yardımıyla. Güzelce geriliyor. Ön arka kelepçe takma işlemi de tamam. Şimdi frezeyi poryadan geçireceğiz. Somunu sıkacağız. Sonra rotil, rot başı derken devam ediyoruz.
Tamam.
Şimdi gördüğünüz gibi denge kolunun lastiğini sıkıyoruz. Porya yerine oturttuk. 30 lokmalık aks somununu biraz sıktık. Dişini tutturduk. Sonra sıkacağız. 13'te denge çubuğunun lastiğini sıkıyoruz şu an.
Yeter. Tamam.
Şimdi rotilin deliğine denk getirdik. Vidasını ve somununu sıkıyoruz.
Boşluğunu alıverelim. Yeter. Şimdi
Şimdi şu iki delikle salıncağın da bağlantısını yaptığımız zaman işlem bitiyor. Rotilin vidalarını, cıvatalarını sıktık. Şimdi sıkma işlemi güzelce sıkılacak.
işte alet olmayınca zor oluyor.
Rot başına rot koluna sıkıyoruz. Daha sonra porya ile birleştireceğiz. Daha sonra kontrol somun var ya arkasındaki, onu da sabitliyoruz. Bitiyor. 22 kontra somunu da sıkıyoruz.
Fazla sıkmıyorum çünkü orada gidecek.
Evet, rota ayarına gideceği için fazla sıkmanın manası yok.
Yeter. Şimdi elleri de kontrol edelim. Yeter.
Evet, bu taraf da bitti. Son kez bir cıvataları, somunları kontrol ederiz. 30'luk somun kaldı. 30'luk somunu sıkarız. Lastiği yerine takarız. Şimdi biliyorsunuz alt takımı yaptık. Öncesindeki boşluğu hatırlıyorsunuz. Bir de şimdi bakalım. Bakın hiçbir ses de yok. Dikine de yapalım. Ses de yok, boşluk da yok gördüğünüz gibi. O lıkır lıkır seslerin hepsi gitti. Evet, bu videomuz bu kadardı. Tamamladık. Şimdi rot balansçıya gidiyoruz. Rot ayarı yaptıracağız. Ondan sonra videomuz bitiyor. Umarım beğenmişsinizdir. Beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayalım. Bir başka videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.